Litecoin'de dün ödül yarılaması yaşandı arkadaşlar. En son iki bin on beşte oldu, bir de şimdi oluyor. Herkes longlamışken <laughs> patır kütür haldır şaldır herkesi aşağı tarafa götürdüler. Zaten bir kanalımız vardı bu konuyla alakalı. Daha önceki videolarımızdan da izlerseniz bu olayı görürsünüz. Bu paylaşımları mümkün oldukça sık sık yapmaya çalışıyorum. Ve güncel olarak da şu an önemli olaylardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir süreliğine birazcık dikkatli olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Profiller, yorumlar ve açıklama kısmında var. Hop hemen videomuza ışık hızıyla giriyorum. Dün şu görmüş olduğunuz olay herkesin long açtığı sırada hop evet ödül yarılaması oldu, hemen uçuyoruz kaçıyoruz dediği yerde L T C dedi ki yani Litecoin arkadaşlar bir durun, önce ben sizden şu paraları bir toplayayım, sonra bir ara yükselişe belki bakarız diyerek şöyle görmüş olduğunuz upuzun mumu attı arkadaşlar ve şu an ilk destek noktasında gerçekten can çekişmeye devam ediyor. seksen beş nokta doksan bir seviyeleri buranın ilk destek noktaları olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Telegram grubumuz ve Twitter hesabımızdan bu konuyla alakalı paylaşımları yaptım. Takip etmediyseniz hemen aşağı taraftan linklerden girip sizler de takip edebilirsiniz. Bu kırılımın gerçekleşmesi, yani şuradaki destek noktasının kırılımının gerçekleşmesi burada satış baskısını daha fazla hızlandıracaktır arkadaşlar ve ilk karşımıza çıkan sonraki bundan sonraki destek noktası altmış yedi nokta seksen sekiz seviyeleri. Bizim her şeyden önce bu destek noktalarının yanı sıra şuradaki yükselen kanal durumuna bakmamız lazım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bu kanaldan artık kendini dışarıya yönüne attı ve bu kapanışların burada devam etmesi süresi boyunca da tabii ki de yine tekrardan satış baskılarını yapacaktır. Çünkü piyasaları bizler şu şekilde inceliyoruz. Yani yakından böyle bir grafik ekranda şu şekilde bakmayın arkadaşlar. Grafik ekranda ilk önce şu şekilde bakın. Piyasanın durum ve şartlarını zaten bizlerin karşımıza çıkarıyor. iki bin on beşteki senaryolara da baktığımızda iki bin on beşte de evet yine aynı şekilde böyle bir senaryolar yaşanıyor ama sonrasında yine bir düzeltme yapıyor arkadaşlar. Yani düzeltmeden kastım da geriye yönlü bir çekiliş yapıyor. Gidiyor, düzeltmesini yapıyor. Sonrasından zaten bu seviyelere kadar sert bir yükseliş yapıyor. Bizim burada önemli olan noktalardan bir tanesi bu düzeltmenin tam olarak nerede durduğunu kestirebilmemiz lazım arkadaşlar. Şu an indikatörlerde de görmüş olduğunuz üzere zaten tam orta seviyelerde, yani yavaş yavaş satış baskısının arttığını bize gösteriyor bu seviyeler. Burada o yüzden yani şurada yeşilin alt seviyeleri ve R S I'de ücretsiz olarak takip edileceğiniz otuz, otuzun alt seviyelerinde yine tekrardan bunun teknik analizinin yapılması lazım. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.